Bu ne be kardeşim? Sokacağım kırmızı ışığına.
Küresel sermaye.
Ne?
Trafik lambalarındaki dümen diyorum, küresel sermaye.
O ne lan?
İstanbul'da kaç tane trafik lambası var?
Ben nereden bileyim lan kaç tane trafik lambası var?
Ben sana söyleyeyim, bin beş yüz tane. yetmiş sekiz bin dört yüz on iki tane de araç var. Hadi sen ona yuvarlak hesap yetmiş sekiz binde. Şimdi bu yetmiş sekiz bin araç en az bir dakika trafik ışıklarında beklese ne yapıyor sana? Dört buçuk milyon saniye yapıyor. O da aşağı yukarı bin üç yüz saat yapar. Şimdi geldik asıl meseleye.
Birader sen bir şey mi içtin?
Deli lan bu. Yakmış tatayı.
bin üç yüz saat kırmızı ışıkta bekliyoruz birader. Bir arabanın en çok benzini kalkarken yaktığını biliyoruz. Hadi diyelim ortalama on kuruş yaksın. yetmiş sekiz bin araç var. Ne yapar? yetmiş sekiz bin araç on kuruşluk benzin yakarsa edersen ortalama sekiz bin lira. Ülke genelinde on üç milyon araç var. Hadi bunlardan motosikletleri çıkar. Hadi traktörleri de çıkar on milyon tane.
seksen bin araç sekiz bin ediyorsa on milyon araç bir milyon eder.
Ha, şimdi çarp onu üç yüz altmış beş günle.
üç yüz altmış beş milyon.
Ya aynı dümeni şimdi elli ülkede yaptıklarını düşün. Ben sana söyleyeyim on sekiz milyar. Yani bu amına kodumun kırmızı ışıklarında duruyorlar diye insanların cebinden on sekiz milyar çıkıyor, küresel sermayenin cebine giriyor.
Vay tezgaha bak be.
İşte biz buna vahşi kapitalizm diyoruz arkadaşım. İnsanların cebinden parayı dururken bile alıyorlar.
Yürü lan. Bir daha kırmızı ışıkta duranı siksinler. Enayi miyiz lan biz? Yürü lan.
Emin misiniz şimdi ceza falan yazmasın?
Ya yemişim cezayı ya. Küresel sermayenin uşağı olmayacağız. Bas gaza birader, hadi bas.
Hadi.
Bas birader.
Siz bekleyin oğlum daha bekleyin.